O gitti gelmez. Bana Koç Alim kardeşim derdi. Şimdi kim diyecek o gitti gelmez. Başım sıkışsa o içine dert ederdi. Bizi çok severken o gitti gelmez. Başın az sıkışsa önce o koşardı. Birine iyilik yapmak için coşardı. İnsanı o insan gibi sever yaşardı. Kıymet bilemedim, o gitti gelmez. Sinan Çelik abi başı dik gezerdi. Kim zalimse onun başını ezerdi. Kötülük nereden gelecek sezerdi. Gariplerin babası o gitti gelmez. Sinan abime cümle alem ağladı. Vallahi o gariplere bir iş sağladı. Onu sevenler o yüreğini dağladı. Çare yok kardeş, o gitti gelmez. Bakın o hep dürüstlük sergiledi. Hasta yatağında bile o ilgilendi. Allah için o iyiydi, doğruyu bilendi. Öylesi bulunmaz, o gitti gelmez. Başın sağ olsun Ali Çoban dayı. Kaybettin koskoca bir ustayı. Bak o gidiş günü nurlu bir sayı. Dua edin sizler, o gitti gelmez. O gitti gelmez. O gitti gelmez.